Hmm. Hmm. Saat ona beş geçiyor. Hmm, kardeşim, ay. Kardeşim, kardeşim.
Ay ne oldu abla ya?
Hadi hediye almaya gideceğiz ya kendimize.
Ne? Hediye mi? Yaşasın.
Kardeşim hadi çabuk çabuk gözlüğünü tak.
Ay dur dur gözlüğüm yukarıda kaldı.
Bekle kardeşim, ben sana yardım edeyim diyeyim.
Heh, dur dur aldım.
Bekle ben üstümü değiştirsem ilk.
Tamam.
Saat kaç geçiyordu ya?
Saat bakayım bir. On, onu altı geçiyor.
Ha tamam.
Dur abla ben de şu üstümü giyeyim.
Bekle.
Bu yakışır mı?
Ablacığım bakmıyorum ben sana. Bak gözlerim kapalı.
Yok ya ben de bunu giymeyeceğim bir dakika. Oo evet aynen bu çok güzel, bunu giyeceğim ben. Hadi kardeşim.
Ablacığım çekil. Kardeşim mi? Ablacığım.
Hı, ablacığım işte.
Karıştırdın sanırım. Kardeşim baksana hava nasıl?
Bakayım abla hemencik pencereden. Oo abla çok sıcak.
Ha, tamam o zaman iyi de denk gelmiş bana. Hadi gidelim o zaman kardeşim.
Hadi gel gidelim.
Ay benim bunu takmam lazım. Ben bunu çok seviyorum ya. Bundan vazgeçemiyorum.
Abla ya bence bunu takma. O çok kötü bence.
Bunu takacağım işte.
Ha, bence o çok kötü.
Güzel. Benim için. Yani benim için güzel. Ya yanımıza bir şey alacak bir şeylerimiz var mı?
Neyse benim şapkam var zaten.
Tablet falan.
Ee, yok yok gerek yok tableti.
Hadi gel çıkalım artık.
Tamam hadi gel çıkalım. Ay kardeşim geldik ya, dur dur ben sıra alabilir miyim?
Ya kardeşim diyorsun hep abla diyeceksin.
Ya ne olacak abla?
Sıra değişmeye başlayana.
Heh, bizim sıramız geldi.
Heh, geldi.
Buyurun.
Biz gidelim. Hadi.
Tamamdır, geçebilirsiniz.
Ya nasıl istiyorsunuz oğlum?
Teşekkürler. Çok heyecanlıyım.
Ne çıkacak? Ya of ya. Bugün bir tane bilet çekmişiz ve bir tane hediyemiz çıktı.
Neyse boş ver ablacığım, şimdi açıyorum.
Açın. Bence evde mi açalım?
Bence de eve gidelim hadi.
Hadi gel. Gidelim.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ya ben bu kadından şüphelendim. Bu kadın kız ama erkek gibi davranıyor.
Boş ver. Oh abla geldik sonunda ya. Hadi gel hemencik oturalım.
Aynen. Vallahi gözlerim kapanıyor. Hala çok uykum var. Üstümüzü değiştirsek mi acaba? Yok ya benim.
Bence de ya sakin sakin açalım hem.
Vallahi
Şuraya koyayım hediyemizi.
hem rahat rahat. Bir ben giyeyim. İyi baktım bak. Bak bakmadım sana. Rahatsın. Ay çıktı ben giyineyim.
Hediyeyi getir, hediyeyi ben getiririm ablacığım.
Tamam.
Ay, geldim ablacığım.
Hadi aç bakalım, çok heyecanlıyım. Ay, çok heyecanlıyım.
Ben de.
Woohoo, çok eğlenceli. Hadi şimdi ben açacağım abla.
Of. Çok gıcıksın kardeşim.
Ya bir dur ya, şurada ilk defa şurada bir.
Yüz kere sen açıyorsun zaten her gün.
Ya. Dur kardeşim ya, şurada bir iki dakika şey yapalım dedim.
Gıcıksın biliyor musun?
Hı hı. Of neyse hadi ablacığım. Şimdi açıyorum, hazır mısın?
Hadi aç aç hadi aç.
Üç, iki,
Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel. Simple Jimple çıktı. İnanmıyorum. Çok güzel.
Abla çok güzel bir hediye. Abla babamızın kredi kartını hazırlamış. Oo, oo, bab.
Kardeşim. <laughs> Zengin olduk.
Vallahi billahi bu sefer ben de senden yanayım.
Oh, tamam.
Ama yani bir içinde bir tane bir tane param çıkar yani. O kadar ayıpsız. Neyse.
Aman boş ver kardeşim, biz çıktığını şükredelim.
Ezan kredi kartı çektim. Ezan kredi kart çıktı. Ona şükür ederim.
Yani bence de.
Hadi gel biz kahvaltı etmeyi unuttuk ya. Direkt şey yaptık.
Ya of, tamam. Hadi biz de evde duralım o sırada.
Öyle bu ben.
O dolapta bir şey kalmadı.
Aa, bankete gidelim ben. Ben giderim ya, sen istersen evde otur.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyoruz, beğeniyoruz.
Evet.
Umarım videomuza abone olup like atmayı unutmazsınız.
Bir dakika. Ay. Hepinizi görüşürüz.
Hmm. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye.
Evet. Görüşürüz.